Bu harfli ifadenin çarpanlara ayrılmış şeklini bulabilmemiz için önce iki gruba ayırırız. Bu grupla bu ifade ile bu ifade bir grup olur. Bu ifade ile de bu ifade bir grup oluştursun. A kare x eksi a kare y eksi abx artı aby. Burada a kare parantezini alırız. A kare parantezini aldığımızda x kalır, y kalır. Aradaki işaret eksi. Burada da eksi ab parantezini aldığımızda burada x kalır. Burada da eksi y kalır. Eksi ile artının çarpımı eksiyi verir. Eksi ile eksinin çarpımı artıyı verir. Demek ki bu ifadeyi bu şekilde yazabiliriz. Aynı şekilde şimdi x eksi y parantezini aldığımızda, x eksi y parantezini aldığımızda burada a kare, burada da eksi ab kalır. Bunu da a çarpı a eksi b şeklinde yazarız. Aynı zamanda a parantezini aldığımızda bununla bunu çarptığımızda bunu verir. Bununla da bunu çarptığımızda bunu verir. Dolayısıyla x eksi y çarpı a çarpı a eksi b çarpanlarına ayrılmış hali.